Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çiftliğimize koyun bakmaya geldik. Biliyorsunuz keçi almıştım yedi tane. Şimdi nasip olursa koyun bakacağız. Alabilirsek koyun alacağız. Önce çiftliği şöyle ufaktan bir gezdireyim. Burada cins olarak Van beyazı varmış. Sarıbaş varmış. Bir de mor varmış. Yani üç dört çeşit koyun var. Ben küçük istiyorum arkadaşlar. Yani büyük istemiyorum. Küçük alacağım nasip olursa. Yani böyle alıp hem bakacağım. Yani isteyen olursa satacağım. Tabi satabilirsek, daha hiç satmadık da. Şöyle göstereyim. Bak ben böyle küçük istiyorum. Küçük alacağım inşallah. Şunu da kapatayım çıkmasın. Neyse bu kapanmıyor mu? Kapanıyor, tamam. Şimdi arkadaşlar böyle değişik cinsler var da. Bak şu güzelmiş. Bu güzel. Ondan sonra şu güzelmiş. Hepsi güzel de cins olarak değişik ırklara bakıyorum. Değişik ırklara bakıyorum da bak bu ne? Bu böyle vuruyor. Ben hiç sevmem böyle. Bunu vazgeçtim. Bundan vazgeçtim, almıyorum. Koyun da böyle oluyor mu genelde? Hmm, bak koyun da böyle oluyormuş. Geçimizde yoktu hiç böyle bir şey. Ee, başka neye bakacağız? Şu mesela çok kıllı. Benimki biraz temiz olacak koyunlarım. Temiz olsun istiyorum. Bak burada da var. Buradakilerin de cinsi herhalde aynı bunlarla. Ama buradakiler bayağı güzelmiş ya. Böyle küçük olsun istiyorum yani. Nasıl söyleyeyim? yedi aylık, sekiz aylık. Bunlar da muhtemelen öyleler. Güzeller ama bak bu güzelmiş. Bak orada var. Onlar güzelmiş. Ondan sonra bu niye böyle götümde geziyor? Beni mi sevdi? Bak bunun cinsi sarıbaş değil mi? Bu sarıbaş. Hmm, sarıbaş. Şu beyaz mı? Ne bu? Ee, ne dediydi?
Suruç.
Ha, suruç. Aynen. Ondan sonra bak şu güzelmiş. Bayağı var güzel de işte. Konuşacağız. Anlaşabilirsek inşallah alıp götüreceğiz. Bakacağız. Artık keçi, koyun. Bildiğin malcı olacağız ya. Çiftlik olacak yani. Nasip olursa çiftlik. Geçi ne sadece çiftlik olmaz herhalde. Koyun da olacak. İnek olmaz çünkü yerim çok küçük. Geçi olur, koyun olur. Tavuk olur. Ondan sonra başka gaz olur, ördek olur. Başka ne olur? Başka da böyle bize ufak tefek şeyler lazım ya. Yani alabileceğimiz.
Başka ne olur? Bunu alırım ya. Bu mutlaka alırım. Çünkü bu baksana gezip duruyor. Bir. Şu güzelmiş. İki hoşuma giden. Şu güzelmiş. Üç. Başka. Şunu almam. Şu güzelmiş. Bunlar en küçüğü yedi aylık. Doğru mu? Bak şu siyah. Siyah da güzelmiş. Bu da güzelmiş. Bunların hepsi erkek mi?
Evet.
Hepsi erkek. Tamam, ben de erkek istiyorum zaten. Bak şu bana gülümsüyor. Oradan bana gülümsüyor. Vallahi çok güzelmiş ya hepsi. Maşallah. Hepsini alasım geldi de. Benim oraya on tane alır mı? on tane alır değil mi? on tane alır. Arkadaşlar nasip olursa on tane alırsam ne mutlu bana. on tane de alacağım inşallah. Bak şu da güzelmiş de onları. Bunlar hemen şimdi tıraşlanır mı? Tıraşlanmaz kış diye değil mi?
Kışta.
Hmm. Bak şu da çok güzelmiş. Ondan sonra. Bu sarıbaş.
Evet.
Sarıbaş. Kaç tane sarıbaş var? Bir.
Sekiz tane falan olmaz.
Sekiz tane. Tamam. Çok güzel. Ama bu sarıbaşlar daha güzel duruyor. Tüyleri falan da az ya. Bir, iki, üç. Ha bir tane orada var. Dört. O biraz tüylü. Beş. Bayağı da var ya. Maşallah. Neyse. Bakacağız. Allah nasip ederse. Bekliyor şimdi. Çiftliğin sahibinin gelmesini bekliyoruz. O arada da ben video çekeyim dedim. Kendi videoda görünmek istemedim. Eğer alabilirsek, nasip olursa alacağız arkadaşlar. Bak şu da çok hoşuma gitti. Bu da güzelmiş. Şu güzelmiş. Yani bayağı mal var. Nasip olursa içinden küçüklerini seçeceğiz, alacağız. yedi tane keçim var. on tane de koyun olursa inşallah ki olacak. Allah nasip ederse hayırlı bir şekilde. Yeter bana ya. on tane koyun, yedi tane keçi yeter. Yani durum böyle. Şimdi nasip olursa sizlere de videoda göstereceğim inşallah. Şimdi bekliyoruz gelmek üzere. Yine çiftliği birazdan gezdireceğim. Koyunlarımız bunlar. Bunların içinden seçeceğiz. Bir on tane falan seçeceğiz. Parasına bağlı. Paramız da yok. Ona göre ayarlayacağız yani.
Güzel bir koyun alırsak. Bak bunlar güzel, bunlar güzel. Hepsi güzel de şu tüylü olanları ben sevmiyorum. Benimki biraz böyle temiz olsun istiyorum. Temiz olacak. Bak bunlar güzel. Şu çok güzel mesela. Ama bu bana böyle girdiğimizde bize vurur mu? He?
Vurur.
Abo o zaman yok olmaz. Ya da değnekle girerim ben. Bak vuracak şimdi, şey yapıyor. Geri çekiliyor değil mi?
Evet.
Vurmaması için bir şey yapmamız gerekiyor mu?
Yok. Yapacak bir şey yok.
Ama keçide yok böyle bir şey.
Bunlar da oluyor. Hı hı.
Koyunlarda oluyor değil mi? Sade bundan mı, bütün koyunlarda mı olur? Genelde boynuzlularda mı oluyor?
İçinde çıkıyor.
Boynuzlularda daha çok oluyor değil mi?
Evet, evet.
Bak bu geliyor mesela. Öbürleri gelmiyor. Ama cinsinden ya bak vuracak. Bunu alacağız ya nasip olursa. Bak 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 bak. Bak gördün mü? Aa yumurtlamış yumurtlamış. Şey. Arkadaşlar yumurta, hem de mavi yumurta maşallah. Mavi yumurtlamış. Şöyle al kardeşim bu kırılmadan. Bu mavi mi yumurtluyor?
Evet.
Maşallah. Bu arada arkadaşlar mavi yumurtlayan tavuk, normal tavuk hepsi var. Burada satılıyor. Tavuk da var, keçi de var, koyun da var. Ben keçileri de buradan almıştım. Koyunu da inşallah bakacağız nasip olursa. Sizlere devamlı video atacağım. Eğer alırsak bir dahakini çiftliğimize götürürken ki video atarız. Şimdiden iyi seyirler. Teşekkürler. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar böyle. Sizlere tekrardan böyle göstereyim. Burada bir tane de eşek var. Bu eşeğe de hayrına bakıyorlarmış. Biri bırakmış gitmiş. Adam burada eşeğe hayrına bakıyor. Burada da ayrı var. Aa buradakiler şey yavrulu. Çok iyi. Bak burada yavrusu da var. Aslında ben böyle de alsam çok güzel olur ha, yavrulu. Bunların cinsi ne Efe?
Onlar yerli zaten.
Yerli ırk. Bak bunlar da çok güzelmiş arkadaşlar. Ben aslında böyle alsam kızımın aklı gider bunlara. Vallahi çok güzelmiş. Allah Allah, maşallah maşallah. Ama biz buradan alacağız işte. Ama ben dişi de istiyorum. İçine bir iki tane dişi alabilirsem çok iyi olacak. Mükemmel olacak. Bakın arkadaşlar şöyle göstereyim size. Şöyle ufaktan.
Efe keçi yok değil mi? Efe gitti. Size şöyle göstereyim.
Neden abi? Keçi var. İki tane yukarıda var.
Bakın şöyle. Ha var mı?
Erkek keçi.
En son hepsini ben aldım o zaman değil mi?
Aynen öyle.
Neyse şimdi nasip olur on tane de koyun alırsak tamamdır. Bizim çiftliğimizin kapasitesi zaten yirmi tane arkadaşlar. Yani bizimki çok tam küçük baş bizimki. Aa bizim kümes bura kadar var işte adamın bir yeri. Aa böyle. Buradan bakacağız işte. Sarıbaşlar çok güzelmiş ya. Bak şu. O daha deminki yaptı. Bak baktığımızı karıştırmak herhalde.
Hepsi de var.
Hmm. Bakın şöyle. Göstereyim. Bunlar ne Efe?
Ee, dişi koyun.
Ha dişi. Kaç aylık bunlar?
Bunlar dişi. Bir yaşında, bir buçuk, iki yaş.
Şişek dedikleri hangisi oluyor?
Şişek dedikleri burada yok şu an. Şey, doğurmamış dişi koyun.
Ha burada yok değil mi? Ha. Şişek yok yani.
Evet. Doğurmamış dişi koyunlar var.
Ve doğurmamış oluyor.
Evet. Şişek.
Hmm. Ama erkek daha iyi değil mi?
Doğurmamışlar da tutuluyor. Erkek daha iyi, evet.
Hmm. Evet arkadaşlar. Durum böyle. Tavuklarla yan yana olduğumda bir şey olmuyor değil mi?
Olur aslında.
Olur mu?
Olur. Hasta olur.
Ama burada çok olduğundan dolayı bir şey olmuyor. Bizim orada olur herhalde.
Olur. Burada da olur da burada biz kapatıyoruz tavukları.
Ha. Ama mesela serbest olanlar, kaçanlar, onlar da gezdiği için çok bir sorun olmuyor.
Evet. Bugün kapatılacak onlar.
Hmm.
Bir daha çıkamayacak.
Kapalı yer de var değil mi senin Efe?
Evet. Buralar hep.
Hmm. Evet arkadaşlar. Bu da ağlamış, niye ağlamışsa. Böyle. Nasip olursa sizlere aldıktan alırsak eğer video atarım. Şimdiden iyi seyirler. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. beş tane aldık. Allah'a şükür. Şimdi ahırıma koyacağım inşallah. Şöyle göstereyim sizlere. Ha, böyle karışık aldım. Şimdi indireceğiz indirebilirsek. Hadi bakalım girecekler mi içeri? Hadi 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 yerinize hadi. Hadi yerinize, köpekten korkuyorlar. Lan gidin işte lan, gidin lan, gidin lan. Gidin lan. Korkuyorlar köpekten de. Köpek bağlı işte. Hadi git hadi git hadi git. Hadi git hadi git hadi git.
Kapıyı ört kardeş. Ben şuraya gireyim gelirler mi? Gel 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 gel. Yerleri burası arkadaşlar. Gel gel gel. Gel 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 gel. Evet gel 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 gel. Gel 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 gel. Haydi girin, haydi girin işte. Girin işte.
Abi senin birini çekmen lazım.
Ben çıkmam mı lazım?
Sen, senin çekmen lazım oradan.
Ha o zaman, ha dur.
Ya da videoyu kapat buraya gel. Aşağı sürek beraber.
Tamam. Dur bekle. Hop. Heh. Tamam. Lan gene olmadı. Gene olmadı. Evet arkadaşlar. beş tane koyun alabildim Allah'a şükür. Koyunlarım çok güzel. Şimdi getirdim çiftliğime. Allah inşallah hayırla bunlara sağlıkla bakmayı nasip eder. Oradan sizlere göstermiştim. Seçtim içinden. Hepsi güzeldi de ben böyle biraz da şey istiyordum. Ufak istiyordum. Bakın bunlardan aldım. beş tane. İki tanesi böyle karabaş. Öbürlerinin de cinsi değişik. Ama hepsi birbirinden güzel ya. Şimdi yedi tane geçim oldu. beş tane de koyunum oldu. Allah'ın izniyle bakacağız. Hangisi daha iyi bakılıyor bilmiyorum. Ama koyuna daha çok kalbim attı. Koyun daha çok hoşuma gidiyor. Geçi de güzel de geçi biraz yaramaz. Koyun gibi değil. Koyunlar daha böyle sakin ama geçi öyle değil. Koyunun da bir kötülüğü var. Koyuna arkana döndün mü vuruyor. İşte o kötülüğü var. Ona da alışacağız artık. Ufak ufak başladık nasip olursa. Şimdi çiftlik oluyor işte bizim burası. Allah'ın izniyle ufak ufak başlayacağız. Şimdi tekrardan teşekkürler. Görüşmek üzere, iyi seyirler. Koyunlar geldi. Keçilerimizi çıkardık. Bahçede. Böyle kendi bahçemizde yayılıyorlar. Arkadaşlar. Artık keçimiz de oldu, koyunumuz da oldu Allah'a şükür. Böyle nasip olursa bunlarla beraber. Bakın iki dakika sürdü şu ağacın dalları. Şimdi şuna bakalım bak, iki dakikada da onu yerler.
Baksana hemen onu yemişler. Zeytini falan. Koyunlarımız da böyle burada. Bunlar çıkartmayacakmışız. Bunlar böyle duracaklar. Koyunlara şimdi yem vereceğiz. Bunlara yem vereceğiz, su vereceğiz. Böyle. Bunların yeri burası oldu. Beş tane koyun, yedi tane keçi. Durum böyle arkadaşlar. Bugün de beş tane koyun alabildik. Tavuklarımızı böyle serbeste bıraktık. Ama işte her tarafa pislemişler. Muhtemelen bugün son günüydü. Bırakmayacağız. Bakın sana. Haline bakın şuranın. Bakalım yumurta var mı? Aha. Maşallah üç tane var. Bu sahte yumurta. Evet, üç tane var. Başka yumurta var mı? Bakıyoruz. Bir tane de orada var. Oraya yumurtlamışlar. Şöyle. Bizde son durum bu arkadaşlar. Koyunumuzu da aldık. Keçimiz de var. Allah'ın izniyle şimdilik yeter bize ya. Bunlara bakabilirsek ne mutlu bize. Bakın böyle zeytin dalı yiyorlar. Bize ektiğimiz zeytinleri yiyorlar. Durum böyle. Maço Efendi de bunlara havlıyor. Yine. Bunları burada bıraksam acaba böyle bırakıp gitsem bir şey olur mu diye düşünüyorum da. Olur mu? Olabilir. Mecbur içeriye alacağız giderken. Şimdi bunların yemini suyunu vereceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Yarınki video, videoda görüşürüz.